1-31 Ekim Meme Kanseri Farkındalık Ayı. Her yıl Ekim ayını Meme Kanseri Farkındalık Ayı olarak kutluyoruz. Biz de BHT Klinik Tema Hastanesi olarak size bu yıl 1-31 Ekim'de neden meme merkezlerini seçmeniz gerektiğini anlatmak istedik. Meme kanseri her bir hekiminin özelleşmiş olmasını gerektiren bir hastalık. Evet, hastalık kolay tedavi edilebilen bir hastalık. Erken yakalandığında %90'ın üzerinde tedavi edebildiğimiz bir hastalık ama doğru ellerde. Hastanemiz Avrupa Meme Merkezleri Network'ünün bir üyesi olma ödülünü yaklaşık bir yıl kadar önce aldı ve şu anda da yine bir Avrupa örgütü olan Senologic Society International'a başvuru aşamasındayız. Neden bu afiliyasyonları alıyoruz? Çünkü biz biliyoruz ki meme kanserinde çalışma şekliniz dünya standartlarında olmalı. Hastanemizde meme kanseriyle ilgilenen ayrı bir meme cerrahı, ayrı bir meme radyoloğu, konuyla özel ilgilenmiş ve hala ilgilenmekte olan ayrı bir meme onkoloğu. Bu süreçte hastalarımızın psikolojisini çok önemsediğimizi siz de bilin istiyoruz ve biz bu yüzden ayrı bir psikiyatrist ve psikologla çalışıyoruz. Ayrı bir meme hemşiremiz var ve meme ünitesini tamamen ayrı olarak yönetiyoruz. Tüm kararlar meme konseylerinde veriliyor. Hiçbir karar tek bir hekimin tek başına vermesi ya da tek bir kişinin yönetmesi şeklinde verilmiyor. Meme konseyi en doğru, en bilimsel ve dünya standartlarına en uygun kararın verilmesi için meme kanseri cerrahisinde çok çok önemli. Bunun dışında meme kanserinde maalesef mastektomi yapmak zorunda kaldığımız hastalarda sonrasında rekonstrüksiyon olayında, rekonstrüksiyon cerrahisinde ciddi tecrübesi olan bir de plastik cerrah arkadaşımız var. Unutmayın, kanser yenilebilen, tedavi edilebilen bir hastalık. Ve bunlardan en kolay tedavi edilebilenlerden bir tanesi meme kanseri. Herkese sağlıklı günler diliyorum.